Gençler merhabalar. Evet, T Y T Fen Genel Denemesi üç dört beş yayınlarına ait genel bir fen denemesi çözeceğiz. Güzel bir şekilde arkadaşlar takip edin. Öğretici bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ne öğrenebiliriz şeklinde bence not almalısınız. Denemelerin faydası bu arkadaşlar. Yani siz olsaydınız hangi yanlışları yapardınız? Benim çözümlerime bakarak bunu çıkartmanız lazım. Bu yüzden hatalarınızı bu şekilde düzeltmeniz gerekiyor. Evet, birinci soruyla arkadaşlar başlayacağız. Önce fiziği, sonra kimyayı, sonra biyolojiyi çözeceğiz. Fizik, evrende gerçekleşen olayların sebebini açıklayarak bu olayların kontrol edilmesine olanak sağlayan bir bilim dalıdır. Evet, buna göre hangileri fizik bilimiyle açıklanabilir? Şimdi arkadaşlar yağmur yağdıktan sonra gökkuşağının oluşması, evet bu fiziğin optik alanıyla ilgilidir arkadaşlar. Işığın kırılması olayıdır. Işık olayları tabii ki fizikle ilgilidir. Evet, bir şöminenin bir odayı ısıtması arkadaşlar termodinamikle ilgilidir. Tabii ki fiziğin alanına girer. Tankların altına tekerlek yerine palet takılması, o ağır metalin arkadaşlar çamura, kuma batmaması için daha yumuşak bir zeminde hareket edebilmesini sağlamak ve basıncını azaltmak amacıyla kullanılır. Cevap Denizli'dir. Her üçü de bu basınç ilkesiyle, bu termodinamik, bu da optik ilkesiyle açıklanır arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar. Melike katları arası mesafenin eşit olduğu bir gökdelenin onuncu katından asansöre biniyor. Şimdi arkadaşlar onuncu kattayız. beşinci kata inmek isterken yanlış butona basıp gökdelenin arkadaşlar önce yirminci katına çıkıyor. Aradaki mesafeler eşit olduğuna göre buradan on metre yol aldı diyebiliriz. Daha sonra yanlış butona bastığını fark eden Melike beşinci katın butonuna basarak inmek istediği kata geliyor arkadaşlar. Bu defa aşağı iniyor ve beşinci kata geliyor. Şurası bunun ilk konumu. En sonunda beşinci kata geldi. Bu da Melike'nin son konumu. Şimdi arkadaşlar aldığı yola bakıyorum. on yukarı gitti. on beş de aşağı indi. Bakın bu durumda aldığı yol yirmi beş metredir. Ama yer değiştirmesi delta x dediğimiz ilk ve son konum arasındaki fark da beştir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi aldığı yol yer değiştirme büyüklüğünden fazladır. Evet arkadaşlar, aldığı yol yirmi beş, yer değiştirmesi beş. Birinci öncül doğrudur.
Şimdi sürati bulurken arkadaşlar aldığı yolu aldığı yolu zamana bölüyorum. Ee, hızı, ortalama hızı bulurken yer değiştirmeyi zamana bölüyorum. Yani Melike'nin onuncu kattan binip tekrar beşinci kata gelmesine kadar geçen süre ikisinde de aynı. Alınan yol fazla olduğu için sürat daha fazla olacaktır. iki de doğrudur. Yukarı doğru hareket ederken geçen süre aşağı doğru hareket ederken geçen süreden fazladır. Ama arkadaşlar şu aradaki hareketlerde asansörün yani hızlanarak mı, nerede hızlandığını, nerede yavaşladığını bilmiyoruz. Bu yüzden üç hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz ve cevap bir ve iki olacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar akvaryum var. Bir hava kabarcığı var. K'dan L'ye gelene kadar diyor. Buna, bu hava kabarcığına etki eden su basıncı ve öz kütlesine bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu hava kabarcığı şuradayken dikkat ederseniz üzerindeki sıvı şu kadar. Yani üstünde çok büyük bir basınç var. Bu yüzden hacmi küçüktür. Arkadaşlar bu yukarı çıktıkça hacmi büyüyecektir. Çünkü üstündeki basınç azalacak ve hacmi artacaktır bu hava kabarcığının. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yukarı çıkınca zaten arkadaşlar üstündeki su ağırlığı azalacak. Yani basınç tabii ki azalacaktır. Bunu böyle aldık. Öz kütlesi, hava kabarcığının öz kütlesini D eşittir M bölü V yazdım arkadaşlar. Dikkat ederseniz hava kabarcığının kütlesi değişmiyor ama hacmi artıyor. Hacmi arttığı için öz kütlesi azalacaktır. Cevap C'dir. Evet. Düşey kesidi şekildeki gibi olan bir yokuşta hareket eden otomobil K noktasından L noktasına arkadaşlar hep hızlanıyor. E bir cismin hızı artıyorsa kinetik enerjisi artar. Aynı zamanda yerdeyken yüksekliğe çıktığı için potansiyel enerji artar. Kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı mekanik enerji olduğu için e, bu da artıyor, bu da artıyorsa mekanik enerjisi de artacaktır. Şimdi arkadaşlar potansiyelin arttığını, kinetiğin arttığını, mekaniğin de arttığını söyledim. Cevap Edirne'dir. Evet, ısıca yalıtılmış bir ortamda bulunan su, zeytinyağı ve alkol sıvıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor arkadaşlar. Buna göre hangi yorumlar yapılabilir? Şimdi arkadaşlar burada su ile zeytinyağının iç enerjileri eşit. Suyun iç enerjisi alkolden büyük, su ve alkolün sıcaklıkları eşit. Şimdi arkadaşlar buradaki en önemli madde bence ikinci madde. Çünkü sıcaklıkları eşitse arkadaşlar bunlar ısıl dengededir ve ısı alışverişi olmayacak. O zaman şu ikinci öncüle bakın, ısı alışverişi olur diyor. ikiyi eliyorum. Bakın ikinin olduklarını attık. Bir şey kalmadı zaten. Şimdi İç enerjilerle arkadaşlar e, ısı alışverişi hakkında bir e, engel söz konusu değil. Yani iç enerjisi düşük olan, iç enerjisi büyük olana da ısı verebilir. İç enerjisi büyük olan küçük olana da ısı, ısı alışverişi yapabilir. Çünkü buradaki kısas arkadaşlar sıcaklıktır. Yani sıcaklıkları aynı olmadıktan sonra bunlar ısı alışverişi yapabilirler arkadaşlar. Birinci öncülü ve üçüncü öncülü de doğru olarak kabul edebilirim. Hangileri yapılabilir diyor zaten. Bu yüzden cevabı Adana alıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar harika bir optik sorusuna benziyor. Çünkü bakalım aynalarla mı ilgili? Meltem bir makyaj aynasına şekildeki gibi baktığında yüzünün aynada oluşan görüntüsünü olduğundan daha büyük görüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle olduğundan büyük görüyorsa ve düz görüyorsa bakın hemen aklıma gösteriyorum, iyi bakın. Bu pratiklerimi arkadaşlar optikte çok güzel bir şekilde bence öğrenin. Şimdi bakın burada nasıl bir pratik vereceğim size. Evet, çukur aynada arkadaşlar cismin düz olduğu tek görüntü tepe ile odak arasında olduğu konumdur arkadaşlar. Diyelim ki cisim şurada şöyle bir durumdaysa bakın görüntüsü arka taraftadır ve cismin aynaya uzaklığından daha fazladır. Diyelim ki arkadaşlar şu uzaklık üç x, şu uzaklık x olsun. Bakın kesinlikle şunu söylüyoruz. Buraya A B derseniz A kesinlikle B'den büyüktür. Unutmayın, A'nın B'ye oranı cismin arkadaşlar görüntüsünün kendi boyuna oranıdır. Ne diyorsun hocam? Bakın burada bir değer verdim değil mi? üç x'e x dedim. O zaman bu görüntünün boyu üç h, cismin boyu h'tır. İşte bir cisim kendisini düz ve daha büyük görüyorsa tek alternatif çukur aynadır. Arkadaşlar tümsek aynada her zaman görüntü daha küçüktür. Düzlem aynada da eşittir. Daha büyük gördüğüne göre çukur aynadır. Aldık. Aynanın arkasında oluştuğu için görüntü sanaldır. Meltem'in görüntüsünün aynaya uzaklığı, dikkat edin şurası, kendisinin aynaya uzaklığından küçüktür diyor. Hayır, ben bunun büyük olduğunu söyledim. üç yanlış oldu arkadaşlar. Bakın bu cisim, bu görüntü. Dolayısıyla bir iki cevap olacaktır. Evet. Fizik son sorumuz şehir şebekesinden gelen sabit bir gerilim. Hmm. Arkadaşlar bakın can alıcı bir cümle burası. Sabit gerilimle beslenen evde kullanılan mikser, saç kurutma makinesi ve elektrik sobasının elektriksel güçleri var. Şimdi arkadaşlar şöyle Bir tane mikser var. Aynı şekilde bir tane saç kurutma makinesi var. Ve bir tane de elektrikli soba var. Buradaki can alıcı yer ne? Sabit bir gerilimle beslendiği için bunların hepsinin ucundaki arkadaşlar potansiyel fark eşittir. Bakın ikinci öncüle elektrik sobasının uçları arasındaki potansiyel fark saç kurutma makinesininkine eşittir. Evet, çünkü hepsi sabit bir gerilimle besleniyor. Şimdi arkadaşlar mikserin gücü dört yüz, sobanın saç kurutma makinesinin gücü bin, elektrikli sobanın ise üç bin. Arkadaşlar unutmayın, güç eşittir V çarpı i'dir. Yani bizim P dediğimiz gücümüz V potansiyel fark. Dikkat edin, potansiyel fark hepsinde eşit çizdik. Bu ne anlama gelir? Gücü büyük olandan daha çok akım çekilir. O zaman gücü üç bin olduğu için buradaki akım en büyük olacaktır elektrikli sobada. O zaman şu üçüncü öncüle bakalım. Saç kurutma makinesinden geçen akım mikserden geçen akımdan küçüktür. Arkadaşlar ne demiştik? Gücü fazla olanın akımı büyüktür. Saç kurutma makinesi bin olduğu için buradaki akım fazla olacak mikserden. Ama ne diyor? Mikserden geçen akımdan küçüktür diyor. Yalan atıyor arkadaşlar. Bu durumda üçüncü öncülün hatalı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikiyi bulduk, bire bakacağız. Mikserin harcadığı elektrik enerjisi elektrik sobasınınkinden daha büyüktür. Arkadaşlar bakın, bunlar eşit sürede çalıştırılıyor. Şimdi elektrik enerjisini nasıl buluyorsunuz? Gücü zamanla çarpıyorsunuz. E, hepsinin zamanı aynı. Zamanı çizdim arkadaşlar. Dikkat ederseniz sadece güce bakacağım. Gücü fazla olandan daha fazla elektrik enerjisi kullanıldı diyebilirim. Bu yüzden mikserin harcadığı enerji, bakın enerjisi gücü dört yüz. Elektrik sobası üç bin. Elektrik sobasının gücü arkadaşlar üç bin olduğu için yani aynı zamanda buradan üç bin, buradan ise dört yüz enerji tüketirsin. Yani elektrikli sobanın tükettiği enerji tabii ki çok daha fazladır ama daha küçüktür diyor. Bu da yanlış oldu. Yani bu miksere büyük demiş. Bu yüzden cevabımız Edirne olacaktır. Evet, kimya sorularımıza geçtik arkadaşlar. Evet, periyodik sistemdeki ilk on iki elementin sembolleri var. Ne zaman diyor akreple yelkovan hangi elementleri gösterirse aralarındaki açı doksan olur. Şimdi arkadaşlar aralarındaki açının doksan olması için aralarında üç tane saat diliminin olması gerekir. Çünkü her bir saat diliminin otuz derece olduğunu biliyoruz on ikilik saat göstergesinde.
Şimdi buraya bakacağım. Lityum ile oksijen. Arkadaşlar lityum burada, oksijen burada. Arada üç yok. Dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş var. Çiz. Karbon ve neona bakıyorum. Karbon burada, neon burada. bir, iki, üç, dört var. Çiz. üç olması lazım. Yani şöyle arkadaşlar atıyorum. Magnezyum ve lityum olur. Magnezyum ve flor olur. Yani şunlar doksan derecedir. Bakın flor ve magnezyum var. Yapıştır. Geç. Evet. Aşağıda X, Y, Z elementlerinin bulundukları periyot ve sınıflar verilmiş. Arkadaşlar atom numaraları arasındaki ilişki. Şimdi öncelikle ikinci periyottaki soygaz X elementiymiş. Arkadaşlar bakın birinci periyot hidrojenle başlar ve helyumla biter. İkinci periyot lityumla başlar, neonla biter ve atom numarası ondur. Bakın burası bir A, burası sekiz A. Üçüncü periyot on bir, sodyumla başlar. Argon on sekiz ile biter yani. Şunları şöyle gösterdim arkadaşlar. Şimdi bakalım X, dikkat ederseniz periyot numarası iki ve bir soygaz olacak. İkinci periyottaki soygaz arkadaşlar işte bu helyum, bu neon, bu da argondur. Neondur arkadaşlar ve atom numarası ondur X'in, bunu yakaladık. Şimdi Y üçüncü periyottaki halojendir. Arkadaşlar sekiz A ile bitiyor üçüncü periyot. Bunun bir belisi on yedidir. Dikkat ederseniz yedi A olur, halojen olur. Dolayısıyla Y de on yedidir. Z üçüncü periyot bir A grubudur. Zaten on bir olduğunu söylüyor. Bu durumda atom numaraları bakın on yedi en büyük, Y en büyük Z'den, Z de büyük X'ten arkadaşlar. Yani Y, Z, X sıralaması bize B seçeneğinde cevap olarak görünecek. Evet. Temel halde bulunan bazı element atomlarının katman sayısı ve son katmandaki elektron sayıları verilmiş. Şimdi arkadaşlar X'in iki katmanı var. O zaman iki ve altı, son katmanda da altı olduğuna göre altı, iki daha sekiz. X sekiz yani oksijendir. Şimdi Y'ye bakıyoruz. üç katman var. Son katmanda yedi olacak. Yani iki, sekiz, yedi. Dolayısıyla on yedi oldu. Bu da halojendir. Yani arkadaşlar klordur. Bu oksijendir. Hemen gözümde canlandırıyorum. Çünkü ilk yirmi elementi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle e, bakarsanız olaya daha gerçekçi olur. Soruları daha rahat çözersiniz. Şimdi Z'ye bakıyorum. Katman sayısı dört ve sonda da iki var. Yani iki, sekiz, sekiz ve iki dersek bu da yirmidir. Arkadaşlar dolayısıyla bu da kalsiyumdur. Şimdi X'in oksijen olduğunu, Y'nin klor olduğunu, Z'nin de yirmi olan iki A grubu yani kalsiyum olduğunu söyledim. Arkadaşlar oksijen dediğimiz altı A grubudur. Zaten son, son katmandaki elektron sayısı altı ise bu altı A'dır. altı A'nın arkadaşlar iki bağ yaptığını biliyoruz ve şu şekilde bulunur. Bakın X iki molekülünde atomlar arasında ikili kovalent bağlar oluşur. Zaten gösterdim. Aldık. Y ile Z arasında. Arkadaşlar Y ve Z'ye bakıyorum. Z metal, Y ametaldir. Arkadaşlar kalsiyum artı iki değerlik alır. Klor da eksi bir değerlik alır ama iki tane klorla birleşir. Dolayısıyla Lewis gösteriminde bakın kalsiyum iki elektronu da verir. Metallerin Lewis yapısını gösterirken sakın ola üstünde elektron göstermeyin. Son yörüngesinde elektron kalmaz arkadaşlar. Oysa Z'de iki tane gösteriyor. Çiz. Hocam bunu nasıl göstereceğiz peki? Bakın gösteriyorum. Kalsiyum artı iki. iki tane klor var. Kalsiyumda elektron kalmadı. Klor da kendini sekize tamamladı. Alın size Lewis gösterimi budur. Evet, ikiyi çizdim arkadaşlar. ikiyi çizince zaten bir şey de kalmıyor. X ile Y arasında oluşacak bileşik moleküler yapılıdır. Arkadaşlar X'in ametal olduğunu görüyoruz. Y'nin de ametal olduğunu görüyoruz. Evet, ametal moleküllerin oluşturduğu kovalent bağlı bileşikler moleküler yapılıdır. Ama iyonik bağlı bileşikler moleküler yapılı değildir. Mesela Y ve Z'yi deseydi hayır diyecektik. Çünkü bir metal bir ametal iyonik bağlı bileşik olur. İyonik bağlı bileşiklerin arkadaşlar moleküler şekli yoktur. Unutmuyoruz. Bu yüzden cevap C'dir. Evet, gliserin, saf su ve asetonun arkadaşlar işte moleküller arası çekim kuvveti verilmiş. Arkadaşlar moleküller arası çekim kuvveti ne kadar büyükse onun kaynama noktası da o kadar büyük, viskozitesi de o kadar büyüktür. O zaman ne diyorum? Moleküller arası çekim kuvveti yani maç, maçı büyük olan viskozitesi büyük olur, kaynama noktası büyük olur. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı, buhar basıncı küçük olur. Şimdi bakın gliserinin çekim kuvveti çok büyük olduğu için viskozitesi en büyüktür. Çünkü bir numara. Buhar basıncı tersten gideceğiz. Aseton arkadaşlar en büyüktür. Çünkü viskozitesi büyük olanın buhar basıncı düşüktür. Asetonun buhar basıncı saf sudan büyüktür. E bunu da aldım arkadaşlar. Şimdi saf suyun kaynama noktası gliserinden büyüktür. Hayır, gliserinin number one olduğunu söylemiştik. Bu gitti. Cevap B'dir.
Evet. dört yüz gram arkadaşlar şekerli su çözeltisini yüzde otuzluk olarak hazırlayacağız. Yani dört yüzün çarpı otuz bölü yüzü şeker olmalı. iki sıfır gitti. Buradan yüz yirmi gram şeker, geriye kalan iki yüz seksen gramın da su olması gerekir. Cevap Denizli'dir. Evet. bir mol H N O üç ve iki mol N A O H. Arkadaşlar H N O üç güçlü bir asittir. N A O H sudkostik güçlü bir bazdır. Bakın asitlerin tesir değerliği hidrojen sayısıdır. Bazların O H sayısıdır. Şimdi ben bunu bir daha göstermek istiyorum. Bakın H N O üç bir de N A O H. Şimdi arkadaşlar bunda bir tane hidrojen var. Bunun tesir değerliği birdir. Bunda bir tane O H var. Bunun da tesir değerliği birdir. Hocam bunu niye söylüyorsun? Arkadaşlar asit baz tepkimelerinde asidin tesir değerlerini bazın katsayısına, bazın tesir değerlerini asidin katsayısına atarak nötrleşme tepkimelerini kısa bir şekilde denkleştirebilirsiniz. E ne diyorsun hocam? Bakın diyorum ki H N O üç var, N A O H var. Asit baz tepkimelerinde arkadaşlar iyi bakın. Buradaki hidrojen buradaki O H sayısına eşitse katsayılar bire birdir. Yani bu H ile bu O H bir su oluşturur. Bakın bunları attım. Na ile N O üç de N A N O üç tuzunu oluştururlar. Ama ne diyor? H iki gazı açığa çıkar. Hayır arkadaşlar, H iki O açığa çıkar. Nötrleşme tepkimesidir. Arkadaşlar bire bir giriyorlar. N A O H'tan iki mol aldığımıza göre bir molü artacaktır. Tepkime sonucunda N A O H arttığı için N A O H bir bazdır ve ortam bazik olur. Ve bir mol N A N O üç oluşur. Bunu da zaten söylemiştik. Cevap Adana'dır. Evet. Teflonla ilgili arkadaşlar hangisi yanlıştır? Adı üzerinde bakın tetrafloroetenden poli, yani n tane tetrafloroeteni al. Bunlar arkadaşlar n tanesi bir araya gelsin ve arkadaşlar sentetik bir polimer olan teflon oluşsun. Arkadaşlar monomerini söyledik. Tetrafloroetendir. Teflon biliyorsunuz ki tencerelerde arkadaşlar yapışmaz tencere ve tava yapımında çok kullanılır. Zaten sentetik bir polimer olduğunu söylemiştik. Elektrikli yalıtım malzemelerinde kullanılır arkadaşlar. Ama doğada kısa sürede bozulmaz arkadaşlar. Polimerler doğada kısa sürede bozulmazlar. Mesela bir plastiğin arkadaşlar toprağa karışması bin yıl sürer. Buradan hatırınıza gelsin.
Evet, kimyayı bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar biyoloji sorularıyla birlikteyiz. Monosakkaritleri sınıflandırmış. Deoksiriboz ve riboz arkadaşlar. Ben bunların arkadaşlar beş karbonlu olduğunu, glikoz, fruktoz ve galaktozun da altı karbonlu olduğunu biliyorum. Demek ki karbon sayılarına göre bir sınıflandırma yapmış. Cevap Adana'dır. Sentrozom organeli ile ilgili arkadaşlar hangisi yanlıştır deniyor. Sentrozom biliyoruz ki iğ ipliklerinin oluşmasını ve kromozomların kutuplara doğru hareketini sağlar bölünmede. Evet. Bir çift sentriolden oluşur. Doğrudur arkadaşlar. Gelişmiş bitki hücrelerinde ve prokaryotlarda bulunmaz. Doğrudur. Zarsızdır. Ribozomla birlikte zarsız olan iki organelimizden biridir. D N A'sı yoktur arkadaşlar. Kendine eşleme özelliğine sahiptir ama D N A'sı yoktur. on altıyı yapıştır Edirne. Evet. Kuşlar ve memeliler için hangileri ortaktır? Arkadaşlar bütün omurgalılardaki boşaltım organı böbrektir. İkisi de omurgalı olduğu için aldım. Yani balıklar, kurbağalar arkadaşlar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Hepsinde böbrek vardır, unutmayın. Hepsinde kapalı dolaşım vardır. Evet, göğüs ve karın boşluklarının diyafram, diyafram ile ayrılması. Evet arkadaşlar, diyafram kuşlarda da var, memelilerde de var. Kalplerinin dört odacıklı olması sadece kuş ve memeliler dört odacıklıdır arkadaşlar. Şöyle kuş ve memeliler dört odacıklı. Sürüngenler arkadaşlar üç, kurbağalar üç, balıklar ise iki odacıklıdır. Timsahı karıştırmayın arkadaşlar. Timsahta yarım bir perde vardır. Paniza kanalında daha sonra da bir karışma olayı var. Onu istisna tutuyoruz. Yani genel olarak bir e, sınıf üzerinden konuşuyoruz burada. Derilerinin tüylerle kaplı olması arkadaşlar kuşlara aittir. İnsanlara yani memelilere değil. Dolayısıyla bir, iki, üç bizim için cevaptır. Evet, bölünebilen somatik yani arkadaşlar bir vücut hücresinin yaşam döngüsünde hangisi birden fazla kez gerçekleşebilir? Arkadaşlar bölünebiliyorsa bölündükten sonra dikkat ederseniz artık iki tane yeni hücre olur. Çünkü vücut hücreleri mitozla çoğalıyorlar ve artık A hücresi gidiyor, yerine B ve C geliyor. Dolayısıyla bölünme ile ilgili olan kavramları bir kere yaşayacaktır. D N A'nın eşlenmesi bir kere, kardeş kromatitler bakın hep bölünme ile ilgili. Sitoplazmanın hücreleri bir kere sitoplazma bölünür. Evet, mitotik iğ ipliklerinin organize olması bölünmedir, bir keredir. Ama arkadaşlar protein sentezi sürekli devam eden bir olaydır. Bunun bölünmeyle bir ilgisi yoktur.
Evet, şimdi arkadaşlar mavi göz genine kahverengi göz geninin baskın olduğu söylenmiş. Buna göre hangi bireyler homozigot kahverengi olabilir? Şimdi arkadaşlar o zaman kahverengiyi büyük A alırsam küçük A'yı da mavi alabilirim. Çünkü kahverengi maviye baskın. Şimdi bizden istediği büyük A büyük A homozigot kahverengi budur. Büyük A küçük A heterozigot kahverengi, küçük A küçük A da arkadaşlar mavi gözlü bireyleri temsil eder. Çünkü çekinik bir gen ancak homozigot durumda fenotipte etkisini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bakın pratik olarak hemen yapmak istiyorum. Şimdi bu siyah numaralı bireylerin mavi olduğunu biliyorum. Yani küçük a küçük a, bakın. Bu küçük a'yı bakın babadan aldı, diğerini anneden aldı. E bu da küçük a. Bu siyahların hepsinin küçük küçük olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bir numaralı birey şu erkeğe kesinlikle küçük a'yı verecek. Bakın iki numara taranmadığına göre büyük A'dır. Bu durumda bu da büyük A olmak zorundadır. dördün genotipi, ikinin genotipi direkt ortaya çıktı. iki ile dört ile bir işimiz yok arkadaşlar. Bakın bütün olay beş ve dokuzda ortak, sekizde bitecek aslında çözsek ama ben yine de hepsini göstereceğim. Bakın on numaraya küçük a küçük a dedik. Yani bir küçük a'yı sekizden, diğer küçük a'yı altıdan alacak. E sekiz ve altı taranmadığına göre büyük A küçük a'dır. Yani altı ile sekiz de işin içinden çıktı. Ama arkadaşlar dokuza bakın. Şu büyükle şu büyük bir araya gelip dokuzda büyük A büyük A olabilir. Yani dokuz vardır. Aynısını beşte yapalım. Bakın küçük a küçük a ne demek? Bir küçük a'yı buna verecek. Bu küçük a da mutlaka anneden bunu alacak. Taranmadığına göre büyük A büyük A. Dikkat ederseniz arkadaşlar baba da şu büyük A büyük A olabilir. Bu yüzden beş ve dokuz homozigot kahverengi gözlü olabilir diyoruz. Evet, ekosistem ekolojisi ile ilgili kavramlar verilmiş. Hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bir türün bireylerinin yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde devam ettirebilip yaşama alanı arkadaşlar o bireyin habitatıdır. Mesela bir balinanın habitatı okyanuslardır. Aynı şekilde bir işte rizobium bakterisinin habitatı işte azotlu bir e, baklagilin köküdür. Bunları aynı şekilde söyleyebiliriz. Ya da işte bir yassı solucan için habitat bir bağırsaktır. Yaşayıp üreyebildiği yer onun habitatıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bir de habitat tanımı yapılmış. Bunu çizdik. Evet. Bir türün bireylerinin bulunduğu ortam içerisinde ekolojik isteklerinin sonuçları yani görevleri. Arkadaşlar biz buna şöyle diyoruz. Bakın ekolojik İş. Bu nedir? Niş. Böyle. Yani bireyin bulunduğu arkadaşlar ortam içerisindeki görevi, yani onun işi. İşi deyince aklınıza niş gelecek. Bunu da çizdim. Uzun süre atmosferde devam eden iklim e, hava olaylarına, atmosfer koşullarına iklim diyoruz zaten. Bunu da geçtik. Bitki tohumlarında büyüme ve gelişmenin askıya alındığı, metabolik hızın düşük olduğu durgunluk hali dormansi arkadaşlar. Ekoton ise arkadaşlar geçiş bölgeleridir. Burada tanımı yapılmamıştır. Mesela şöyle düşünelim. Bir arkadaşlar kara ekosistemi düşünelim şöyle. Şurada da deniz olsun. Bakın tam şu bölge işte bir ekoton bölgesidir ve burada canlı çeşitliliği daha fazladır. Ekotonlar budur. Burada tanım olmadığı için cevap Edirne'dir. Evet arkadaşlar, her fen denemesini yirmi yedi yirmi sekiz dakikada çözüyorum dikkat ettiğimde. Umarım faydalı, güzel bir deneme olmuştur arkadaşlar. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.